Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, dün Türkiye genelinde tüm zamanların en yüksek elektrik tüketimine ulaşıldığını bildirdi. Bakan Yıldız, elektrik tüketimine ilişkin dün en yüksek tüketimin saat 14.50'de 42.587 ani puant ile gerçekleştiğini belirtti. Bu tüketimin sebebinin yüksek sıcaklıklarda çok yoğun klima kullanımı, tarımsal sulamadan kaynaklı elektrik kullanımı ve sanayi bölgelerindeki elektrik tüketimi olduğunu dile getiren Yıldız, dün ülke genelinde 866 milyon 653 bin kilowatt saat ile tüm zamanların en yüksek elektrik tüketimine ulaştık. Geçen yıl sıcaklarda ölçülen en yüksek rakama göre dün tüketimimiz 35 milyon kilowatt saat daha fazla oldu. Bu aradaki farkın nedeni sanayi bölgelerindeki büyüme ve sanayi üretimindeki artış. En yüksek tüketim olan bölgelerimiz ise Trakya, Güneydoğu ve Ege bölgeleri dedi. Elektrik tüketiminde sıcaklar sebebiyle bu hafta içerisinde ikinci kez rekor kırıldı. 28 Temmuz Salı günü ülke genelinde 855 milyon 327 bin kilowatt saat elektrik tüketildi. Geçen yıl ise 26 Ağustos'ta 826 milyon 19 bin kilowatt saat elektrik tüketilerek tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkılmıştı.